Merhabalar. 31. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Klasik bir birim çember verilmiş. ABC doğrusal denmiş. CBD açısı alfa ve BC bölü AB oranı bizden istenmiş. Şimdi ne yapalım arkadaşlar biz bu soruda? Şurası alfa ise şurası da alfa arkadaşlar. Çünkü bu iç ters. Bu alfayı bir yere taşıyamıyorum. Şunu çizsem. Bu çizdiğim çapı gördüğü için 90 arkadaşlar. Tamam. Bunu kullanacağım şimdi ben. Dikkat. Burası 90. Şurası 90. Alfa var. Şurasına beta deyiverelim. Alfa beta 90 o zaman. Büyük üçgene, benim çizdiğim yeni üçgene bakın. 90 var. Beta var. Demek ki şurası alfa. Ben şurada K diyeyim. KCA üçgeni benim için alfanın olduğu yeni bir üçgen oldu. Oradan gideceğim herhalde. Bu bir birim çember olduğuna göre şurası 1. Şurası da 1. Şimdi buradan AB'yi bulabilir miyiz arkadaşlar? Biz buluruz. Şöyle yapalım. Alfaya göre yazıyorum. OBA üçgeninde, küçük üçgende neyi yazalım biliyor musunuz? Neyi yazalım? Hem bunu hem bunu kullanacaksak sinüs yazalım. Sinüs alfa eşittir 1 bölü AB. AB'yi yalnız bırakmak için arkadaşlar ne yapalım? Şöyle bir tersini alırsam AB buradan eşittir sinüs alfa yapar. Yanlış söyledim. 1 bölü sinüs alfa yapar. Zaten sinüs alfaydı. 1 bölü yaptım. AB eşittir 1 bölü sinüs alfa oldu. Ters döndürdüm yani. Bu cepte. AB'yi 1 bölü sinüs alfa buldum. Sonrasında şimdi büyük üçgene gittim. KCA yeni oluşturduğum üçgene gittim arkadaşlar. Şurası 2. Şurası da AC. Ben yine bunu kullanacağım. Alfaya göre bu ne olur arkadaşlar? Bunun karşısında sinüs olur yine. Büyük üçgeninde sinüs alfayı yazıyorum. Sinüs alfa eşittir. Karşısında AC var. AC bölü 2. AC bölü 2. İçler dışlar yaptım. AC dediğim şey de 2 tane sinüs alfa yaptı. Tamam. AC'yi bulmuş oldum. AC'yi bulmak neden önemliydi? Çünkü AB'yi yani şurayı 1 bölü sinüs alfa ve tamamını 2 sinüs alfa bulduysam burası da 2 sin alfa eksi 1 bölü sin alfa olacak. Şimdi yerlerini yazacağım, çıkacak. BC dediğim şey neydi? Şu yeni bulduğum 2 sin alfa eksi 1 bölü sin alfa bölü AB'de 1 bölü sin alfa. Tamam. Şimdi buradan sonrası payda falan eşitleyip devam edeceğim. Şunun altında 1 var. 2 ile çarptım. Pardon, sin alfa ile çarptım. 2 sin kare alfa eksi 1 bölü sin alfa çarpı ters çevirdim. Sin alfa bölü 1. Bunlar gitti. 2 sin kare alfa eksi 1 geldi. Bu tanıdık bir şey. Ne biliyor musunuz bu? 1 eksi 2 sin kare alfa olsaydı bu kosinüs 2 alfa diyecektim ben buna. Tam ters duruyor. Demek ki bu bunun eksilisi. Ben buraya da eksi koyarım. Demek ki benim cevabım eksi 2 kos alfa. Yani şu üçgendeki sinüsü yazdım. Büyük üçgendeki sinüsü yazdım. Birkaç matematiksel işlem ve işin içinden sıyrıldık arkadaşlar. Güzel soruymuş ama beğendim.
Yıldız atalım yanına. Evet. Arkadaşlar klasik bir soru tarzı bu. Şimdi öncelikle verilenleri bir yazalım. Şurası 6. Şurası 3 ve şurası 7. Arkadaşlar şimdi ben öyle bir yeri birleştireceğim ki siz de zaten hemen tamam diyeceksiniz. Şurası eşit bakın. Şu çizdiğim şeyi gördünüz mü? Şu an boyadığım şey bu bir yamuk. Karşıdaki kenarın tam ortasına gidiyor. Şu an boyadığım şey neydi arkadaşlar? Yamuğun yarısı, yani şununla şunun toplamı bunun alanı veriyor. Yani maviyle boyadığım yerin alanını buluyorum. 6 tabanı 10 bölü 2'den 30. Burası 30 ise şu iki küçük parçanın da toplamı 30 yapacak. 30 30 daha 60 diyeceğiz arkadaşlar. Bu biraz daha ezber bir bilgiden çözülmüş oldu. Bu sayfa bitmiş. Evet, bir tane eşkenar üçgen sorusu. Öncelikle arkadaşlar burada pembeli bölüm eşkenar üçgenmiş. D1, D2 doğrularda var. Y eşittir x artı 12'yi kullanacağız arkadaşlar. X yerine 0 yazarsam şurası 12 yapar mı? Sonra y yerine 0 yaparsam burası da eksi 12 yapar. Ama uzunluk olduğu için şöyle 12 diye verdim. Şimdi dikkatli bakarsanız arkadaşlar bu bir dik üçgendi. Ancak şuralar 45 45 oldu. Gördünüz mü? Çünkü 12 12. Peki ben şuraya dik inersem bunun boyu kaç olur? Şurası da 45 olacağından 90'ın karşısı 12 ise şurası arkadaşlar 6 kök olur. Ne yaptım? 12'yi kök 2'ye böldüm. Kök 2'ye bölersem 6 kök 2 çıkacak. Peki bu 6 kökü ne? Eşkenar üçgenimizi şuraya tekrar çizeyim. Daha rahat anlatayım. Şöyle çizdim. Bu eşkenar üçgen arkadaşlar. Tamam. Şuraya dikindim ve şurasının boyunu 6 kök 2 buldum. Çünkü 45 45 orası. Tamam. Eşkenar üçgense şurası nedir? 60. Şurası nedir? 30. 60'ın karşısı 6 kök ise 30'un karşısı kaçtır arkadaşlar? 6 kök 2'yi bu sefer kök 3'e böleceğim. Kök 3'te genişleteyim. Daha sakin yapayım. 6 kök 6 bölü 3. Sadeleştirdim 2 kök 6. Şurası 2 kök 6. Bunlar birbirine eşit. Burası 2 kök 6. Yani eşkenar üçgenin bir kenarı 4 kök 6 çıktı. Şurası. Yüksekliği de 6 kök 2. Üçgen olduğu için de 2'ye böldüm. Olay burada şu 45'leri görmekti. Şu 45'leri gördükten sonra şurası 60. 45'in gördüğü 6 kök 2, 60'ın gördüğü 6 kök ise 30'un karşısı şurası 2 kök 6 deyip işin içinden çıktım arkadaşlar. Şurası 2 kök 6. Artık işlemi bitirebilirim gönül rahatlığıyla. Şurası 2. 12 kök 12. Şıklarda tabii ki bu yoktur. Şıklarda bir an bunu aradım. Arkadaşlar kök 12 dışarı nasıl çıkar? 2 kök 3 diye çıkar. 12 kere 2 kök 3 24 kök 3. Evet, biraz şaşkınlığıma geldi. Evet, ne diyor? A pozitif bir gerçel sayı. Dik koordinat düzleminde 4x artı 3y eksi 24 var. X ekseni A, Y ekseni B'de kesiyor. Çizeceğim herhalde çünkü A'lı B'li konuştu benimle. X yerine 0 koydum. Y ise 8.
Y yerine 0 koydum arkadaşlar. Y yerine 0 koydum. X'e 6. Bu noktaların adı var değil mi? X eksenini A'da kesiyorum. Y'yi B'de kesiyorum diyor. Sonra şunu işlem yaparak bulacağım arkadaşlar. Burada şunu tekrar yazabilir miyim? AX eksi 8y artı 8a. Diğer doğru hakkında konuşuyorum. X yerine 0 yazdım. 0 yazarsam burası gider. 8y karşıya atarım. Y ise A. Sonra y'ye 0 yazarsam bunu karşıya attım arkadaşlar. Şurada yapayım. AX eşittir eksi 8a. Bunlar gider. X eşittir eksi 8. Yani şuradan bir yerden geçecek. Bunun adı da X ekseni C'de kesiyor. Şimdi diğer nokta nerede bilmiyorum. Uyduruyorum. Şurada bir yerde olduğunu inanıyorum. Tamam. Bu da D noktası. Diyor ki ABC üçgenini çizin. Çizelim. Şekil bu şekilde. Sonra diyor ki ABC üçgeninin diklik merkezi D noktası olduğuna göre. Yani D'den geçtiğim an ben buraya dik olacağım arkadaşlar. Mantığı bu. Tamam. Buraya diklik merkezine göre burasına ben dik düştüm. O zaman şu an şu adını verdiğim doğrunun adı D1. Şunun da adı D2 idi. Dik olduğuna göre eğimler çarpımı D1 çarpı D2 eksi 1 olacak. Bunu biliyorum zaten. D1'i de şuradaki tanjanttan bulabilirim. Ya da noktadan bulabilirim. Siz bilirsiniz. Tanjantı gördüğünüz gibi arkadaşlar ne bunun? 8 bölü 6 4 bölü 3. Ama bu tarafa yatık. Yani geniş açı bu tarafta, pozitif tarafta eksi 4 bölü 3. O zaman eksi 1 çıkabilmesi için D2'nin eğimi 3 bölü 4 olması lazım arkadaşlar. Yani eğimlerden biri 4 bölü 3, diğeri de 3 bölü 4 olacak ki çarpınca eksi 1 olacak. O zaman ben bunları topluyorum. Şuraya 4 ve şuraya 3 yazdım. 4 kere eksi 16 artı 9 bölü 12'den eksi 7 bölü 12. Yine şık bir soruymuş arkadaşlar. Diklik merkezinden geçen arkadaş buraya dik gelir. D1 ve D2'nin birbirine dik olduğunu gördük. Bu da beğendim. Bunu da beğendim. Burada ne diyor? Aşağıda şekilde verilen dairesel pistte A noktasında bulunan KLM koşucuları hareket halinde 8, 17, 22 metre koşuyorlar dakikada. Pistin uzunluğu 360. Koşmaya başladıktan 8 dakika sonra, 8 dakika diyorum. Koşmaya başladıktan 10 dakika sonra K üssü, L üssü, M üssü oluyor. 8'de koşan bir insan, dakikada 8'de koşan bir insan 10 dakika koşsa nereye gelir? Sallıyorum, şuraya bir yere gelir. Bu da K üssü. Şu benim şu an boyadığım yer 80 metre. Diğer arkadaş 170 metre gidecek. 17 ile 10'u çarptım. 170'de şurası bir yer olsun. Yok, biraz daha gideyim değil mi? Şurası bir yer olsun. Bu da 90. Neden 90? Çünkü 80, 90. Şurası 170 yapsın diye. Diğeri de 220 gidecek. 10 ile 22'yi çarptım. Burası da M üssü. Şurası 50 metre. Şimdi ne diyor? K üssü, L üssü, M üssü açısı. Birleştireyim ben bunları.
Hoppa. Tamam. Şimdi şuradaki açıyı soruyor arkadaşlar bana. Ben bu açıyı bulabilirim. Dikkat. Şurası 90 metre. Şimdi bu 360 metreydi ya. Ben bunu 360 derece olarak düşüneyim. Şunları da açı olarak düşüneyim. Metreleri açı yaptım şu an. O zaman burası 90, burası 50 ise kaç yaptı? 140. Şu an boyadığım yere 220 metre ya da 220 derece bakıyor. Şu derece ya. Şöyle şu derece arkadaşlar. 220 derece bakıyor. Dikkatli bakarsanız şu açı bunu karşıdan görüyor mu? Çevre açı. Çevre açı 220'yi görüyorsa kendisi kaçtır? 110 derecedir. Demek ki cevabım da 110'dur. Bu metreleri açıya çevirdim. Nasıl 360 derece 360 metreye denk gelecek diye arkadaşlar. Evet, geçen sene bir sürü uğraştığım o soru yine burada. Bu sorunun yeri değişmiş. Bu soru ikinci denemede değildi. Hatırlıyorum ben bunu. Neyse. Soruyu olan hatıramı bir kenara bırakıp devam ediyorum. Alper aşağıdaki cetveli pergel kullanarak bir geometri şekli çizerken uyguladığı ilk iki adım vermiş. Mavi çizgide cetvelin üstüne bakın arkadaşlar. 1'den 21'e kadar gitmiş. Demek ki AB mesafesi, AB dediğim yer 20. Tamam, 1'den 21'e gitti. Sonra diyor ki birinci adımda kalemini cetvelin biri gösterdiği yere koyarak hiç kaldırmadan tamam A ve B'yi çiziyor arkadaşlar. AB'yi 20 buldum. İkinci adımda ise elinde pergel A ve B'ye 12 olacak. Dikkat. Şimdi buradan burası 12 ve buradan burası 12 olması için arkadaşlar 12 ile 12'yi topladım. 24. Şuraya 4 yazdım. Hocam neden 4 yazdınız derseniz bakın buraya 8, buraya 8 yazarsam AF 12 oluyor, EB 12 oluyor ve tamamı da 20 oluyor. Yani aslında mantık işte x artı y 24 yapıyor. Aradaki fark 4. 4'ü buraya yapıştırdım hemen kafamda. Sonra ardından bu çemberin kesim noktaları. Şimdi ben demek ki burada iki tane yay çiziyorum. Değil mi? Evet. A ve B'nin iki tane çember çizeceğim. İşte burada yine şöyle şöyle. Bu sefer daha mantıklı çizdim. Geçen seneden tecrübeli olduğum için. Şimdi şu arkadaşlar burası kesin 12, pardon. Evet 12. Çünkü bakın burası 12'lik arkadaşlar. Şu an birleştirdiğim yer yine 12. Şu an birleştirdiğim yer yine 12. Şu an birleştirdiğim yer 12 ve bunların adı C ile D. Şimdi ADBC şurası B. ADBC dörtgensel bölgesini bulduk. Ben size bunu şuraya tekrar çizeceğim. Bakın şöyle eşkenar dörtgen bu. Tamam. Buralar hep 12. Buralar 12 ve şu çizdiğim şeyin boyu da arkadaşlar 20. Ben bunu buradan şöyle kesersem.
O 20 ise arkadaşlar benim bu kestiğim yer 10 olmaz mı şöyle 10 10? Çünkü 20 idi. Şurası dik. Çünkü eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişiyor. Şurası da A, şurası da B, şurası da D, şurası da C. Tamam. Şu an şunun boyunu bulacağım arkadaşlar ben. Bulurum nasıl? Şurada bakın O diye vereyim. COB üçgeninde Pisagor yapacağım. Şuna da H dedim. H dedim. H'ın karesi artı 10'un karesinden 100 eşittir 144. H kare 44. Demek ki H 2 kök 11 diye dışarı çıkacak. 4, 44. Tamam. Şimdi burası 2 kök 11. Burası da bununla eşit. 2 kök 11. Demek ki şurası eşkenar dörtgen var bir tane. Şöylemesine. Siz de dik kesişler. Hem burasının uzunluğu var 20, hem burasının uzunluğu var 4 kök 11. Siz bunları ne yaparsınız arkadaşlar? Çarpıp 2'ye bölersiniz ve şurası 10, 10 kere 4 şöyle yapalım. 10 kere 4 40 kök 11. Yine baştan alıyorum arkadaşlar bu soruyu çünkü geçen sene de çok itiraz gelmişti. Bakın buradan burası 12. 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 O zaman şurası 4 olmalı. Çünkü tamam 20 dedim. Buraya dikindiğim zaman 8 şuraya 2 2 paylaştırdım. Şurası 10. Şurası 12. O zaman burası da arkadaşlar nedir? 2 kök 11'dir deyip şurası 2 kök 11'dir deyip eşkenar dörtgen sorusunu hallettik. Evet, gelelim çember sorusu, pardon daire sorusu. Şimdi diyor ki arkadaşlar A, B, B, C'nin şimdi A, B, B, C 2. Ben şuraya kat dersem şurası 2 kat yapar. Tamam. Şimdi üst bölümle ilgili başlayacağım arkadaşlar. Yeşil bölgenin şu üstte çizim. Bu çap mı bilmiyorum. Aslında çap olsa çok kolay çıkacak. Neyse çap değilmiş gibi düşüneyim. Şu an şu boyadığım yerin alanını nasıl bulurum arkadaşlar ben? Derim ki pi çarpı 2K'nın karesi yani 4K kare bölü 2. Doğru mudur? Bu yeşilin birinci bölümü. Anlaştık. Sonra şurayı bulmak için ne yaparım arkadaşlar? Gerçi bölü 2 dedim. Ben bunu çapmış gibi kabul edeceğim ya. Doğru çıkmaz mı? Ben bunu çapmış gibi çözerim ya. 2 tamam, bu böyle. Bu yeşil. Şimdi şu sarıyı bulmaya gidiyorum arkadaşlar. O da normal hepsini bulacağım şöyle. Pi çarpı 3K, 3K'nın karesi 9K kare bölü 2. Bu da şimdi ne çıktı buradan? Biri 4K kare bölü 2, biri de bu tamamı. Yeşil artı sarı. O zaman buradan sarı nedir? Bu 4K kare bölü 2 ise bu 9K kare bölü 2 ise sarı da 5K kare bölü 2'dir. Yani bunların oranı aynı üçgendeki gibiymiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim, sanırım daha kolay olacak. Şimdi anladım ne yapacağımı. Şimdi burası 2 birim, burası 1 birim dediğimiz zaman ve bu paralelse biz bu benzerliği nasıl yapıyorduk? Diyorduk ki hocam benzerlik oranı 2 bölü 3. Gidelim biz bunun karesini alalım benzerlik oranından. 4 bölü 9. Yani şu küçük yer 4 alansa şurası 5 alan, çünkü tamamı 9 alan. Bu da aynısıymış. Şu yeşile 4 alan dersem şu sarı 5 alan diyeceğim. Hadi bu çap olmasın.
Çap olursa direkt kolay da çap olmadı diyelim. O zaman burası da 4B gibi bir şeyse çünkü oran değişmiyor. Burası da 5B gibi bir şey. Anlaştık. Şu 2 bölü 3'ün karesinden geliyor aslında. Yani dairede de yine üçgen benzerliğinin karesi şeklini kullanabildim. Sarı boyalı bölge bana göre 5A artı 5B 60. Her tarafı 5'e böldüm. A artı B 12. Yeşili soruyor. Yeşil de gördüğünüz gibi A artı B'nin 4 katı arkadaşlar. O zaman bu da şurası 12 olduğu için 4 kere 12'den 48. Dikkat. Demek ki böyle bir kuralımız var. 2 bölü 3'ün karesi 4 bölü 9. Burası 4A, burası 5A. Burası 4A, burası 5A, burası 4B, burası 5B dediğimiz zaman soruyu yapabiliyoruz. 2x eksi 3y artı 24 0 doğrusu var. Y eşittir x doğrusuna göre simetrik almak ne demek? Arkadaşlar y eşittir x doğrusuna göre simetrik şu demek. Nokta gibi düşünelim. Oradan daha rahat anlaşılıyor. Bu kayıyor mu? Kaymadı. 2'ye 3. Y eşittir x'e göre alırsam 3'e 2 olur. Ne yaptı bunlar? Yer değiştirdi. Yani y gördüğüm yere x, x gördüğüm yere y yazacağım. Tamam. O zaman D1 diyorum. Eşittir. Y gördüğüm yere x gördüğüm yere y. Tamam. Bu D1. Anlaştık. Y ile x'i değiştirdim. Orijine göre. Orijine göre simetrik ne demek arkadaşlar? Mesela yine şöyle çizeyim daha rahat anlatayım. Şurası 2'ye 3. Orijine göre simetrik alırsam buraya gelir. Bu eksi 2 eksi 3 olur. Yani x, y gidecek. Yerine eksi x eksi y gelecek. Dertler bitecek. Tamam. X, y eksi x eksi y. O zaman burası ne olur? Eksi 2x artı 3y artı 24 eşittir 0. Bu da D2. Şimdi D1 ve D2 de olarak kesişiyormuş. O zaman ortak çözeceğim ben bunları. <clears throat> Affedersiniz. Aynı zamanda orijinden geçecek. Orijinden geçmek ne demek? Sabit sayı olmayacak senin yanında. Sen y eşittir mx şeklinde olacaksın demek. Sabit sayı yok. O zaman sabit sayıyı yok ediyorum. Alt alta çıkarıverdim. Arkadaşlar ben burada eğer şu an bir hata yapmıyorsam 2y'den ama çıkarmıştım yapayım. Bakın ben bunları aman dikkat. Bundan bunu çıkarıyordum az daha. 2y'den 3y'ye çıkardım. Eksi y. Eksi 3x'ten eksi x'i çıkardım. Eksi x. Doğru çıkardım mı? Şu an her şey kontrol altında. Eşittir 0. Eksi y eksi x eşittir 0. Bu şekilde yoksa eksi ile çarptım. Y artı x eşittir 0 arkadaşlar. Bakın o da burada yatıyormuş. Burada duruyormuş zaten. Tamam. Ne yaptım? X, y yerine yx yazdım D1 için. İkincisinde x, y yerine eksi x eksi y yazdım. Gerisi de 24'ü yok etmek. 24'ü kaybettim. Ne diyor? A eksi 8 8 noktasından geçen ve eğimi eksi 4 bölü 3 olan bir D var. Merkez vermiş. Çemberi de teğet. Şimdi bir tane çember var.
Burası O. A'ya 4. Şurada bir teğet. Teğet ne demek? Ben buna dik geliyorum demek. Demek ki buradan geçiyor doğru. Nasıl? <laughs> Nasıl hemen bildim? Tamam. Şimdi bunun adı neymiş? B. Bunun da 4'e K. Bir de burada ileride bir yerde tam nerede olduğu önemli değil. A noktası var. Eksi 8'e 8. Şimdi görselimiz doğru mu diye size de gösteriyorum. Bir tane merkez var. A'ya 4. Bir tane teğet noktası var. 4'e K. Ve buradan geçen bu var. AB'nin de eğimi bize verilmiş. Eğim neydi? Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Y'lerini çıkarıyorum. 8 eksi K bölü. Şundan başladım. O zaman bundan devam edelim. Eksi 8 eksi 4 eşittir. Eksi 4 bölü 3. İşleme devam edersem 8 eksi K bölü eksi 12 eşittir. Eksi 4 bölü 3. İçler dışlar yapıyorum. 24 eksi 3K eşittir 48. Demek ki 3K eşittir eksi 24. Bunu bu tarafa attım. Tamamdır. K eşittir eksi 8. Şimdi K'yı buldum. Yani artık B noktası benim için 4'e eksi 8'miş. Buraya kadar tamam mıyız değerli arkadaşlar? Ve bu arkadaşın eğimi de eksi 4 bölü 3. Dikkat. Diklik var. Az önceki sorudaki gibi. Diklik varsa arkadaşlar şu an OB'nin eğimi mecbur 3 bölü 4. Neden? Bununla bunu çarpacağım ki eksi 1 yapsın. AB ile OB'nin eğimler çarpımı eksi 1 çünkü kendileri dik. Hop yeniden aynı şeyi yapıyorum. Eğim neydi arkadaşlar? OB için bakıyorum bu sefer. Y'ler farkı eksi 8'den eksi 4'ü çıkarıyorum. Bölü 4'ten A'yı çıkarıyorum. Bu da 3 bölü 4 yapacak. Bir daha içler dışlar yolları bize gözüktü. Eksi 12 çarpıyorum. Eksi 48. 12 eksi 3A. Tamam. Bunu bu tarafa attım. Eksi 60. Sen bu tarafa geldin. Eksi 3A. Her tarafı eksi 3'e böldüm. A'sı 20. Şu an merkezim 20'ye 4. Bir daha mı çizeyim? Bir daha çiziyorum. Şöyle bir şey var. Merkezim 20'ye 4. Buraya teğetim şöyle. Bu R zaten yarıçap. Şurası da 4'e eksi 8. Ben yarıçapı bulur muyum? Tabi bulurum. Ne yaparım? İki nokta arası uzaklık. Neydi? X'lerin farkı. 20 eksi 4'ün karesi. 16'nın karesi. 20 eksi 4'ün karesi. Tamam. 4 eksi 8'in karesi 12'nin karesi eşittir R kare. 16, 12 ne üçgeni var? 16, 12, 20, 3, 4, 5 üçgeninin büyütülmüş hali. 4'te çarpılmış hali. R'si 20. Şimdi her şeyi buldum. Soru bitti diye sevindim. Fark ettiniz değil mi? Çünkü yoruldum. Bu soru beni yordu. M'si 20'ye 4. R'si 20 tertemiz. O zaman neydi? X'i gerçi yazmaya gerek yok. 20'nin karesi olacak bu tarafta. 400 olan sadece o var. X eksi 20'nin karesi. Y eksi 4'ün karesi. Aydın diyorum arkadaşlar. Şöyle çok şekil çözdüm. Bir kontrol edeyim ben bunu. Tamam. Böyle bir kendimce hava yaptım durduk yere. Gelelim son soruya.
Bakalım. Şekilde bir şırınga var. Tepe noktası T olan koni biçimde su haznesiyle birbirine eş 3 parça ayrılmış silindir. Eş dedim arkadaşlar, bayılıyorum. Hemen soru çıkar. Koni biçimindeki uç kısmının yüksekliği silindir biçimdeki 3 eş parçanın yüksekliğine eşittir. Oh, o da eşitmiş. Şırınga uç kısmı da dahil olmak üzere içi tamamen su ile doluyken içi tamamen boş olan silindir için K ile D noktalar arasındaki suyun tamamen boşaltıldığında silindirin görünümü şekildeki gibi oluyor. Başlangıçta şırınganın içinde ne kadar vardı? Tamam. Gidiyoruz birlikte. Şimdi şurada bir koni var. Şimdi koni ile silindir arasındaki olay ne arkadaşlar? Koninin hacmi. Neydi koninin hacmi? Şöyle çizdim. Pi r kare h bölü 3. Silindir neydi? Pi r kare h. Tamam mıyız? Arada ne var? 3 tane koninin hacmi bir tane silindir yapıyor. Gördünüz mü? Tabanları aynıysa tabii. Yarıçapları aynıysa. Bunların aynı. Ben şunun hacmine V dersem şu boşluğun hacmi 3V. Şunun hacmi 3V. Şunun hacmi 3V. Neden? Çünkü silindirin hacmi koninin hacminin 3 katıdır. Eğer R'leri yani tabanları birbirine eşitse arkadaşlar. Tamam. Okey miyiz burada? Burada okeysek devam ediyorum. Şimdi şırınganın içinde normalde 10V su var. Soruda diyor ki KD arasını boşalt. Yani şuradaki su 6V, 3V, 3V, 6V buna denkmiş. Peki yandaki silindire gidiyorum. 6V eşittir. Silindirin hacmi neydi arkadaşlar? Pi çarpı R kare R'si. 6, 6'nın karesi 36 çarpı yükseklik 2. Buradan da 6'ya böldüm. Sen gittin. V eşittir 12 pi. Ben ne arıyorum? Başlangıçta şırınga kaçtı? 10V. V'yi 12 pi buldum. 10 çarpı 12 pi 120 pi'yi elde ettim arkadaşlar. Diyorum ve haydi bu denemeyi değerlendirelim. Evet. Vallahi sarmal çözmeyi özlemişiz arkadaşlar. Ben özlemişim yani. Şimdi buradan bakıyoruz. Burada üçüncü soru güzel bir soru arkadaşlar. TYT için, AYT için değil. Sonrasında ikinci soruda denemeye dikkat etmemiz lazım. Dördüncü soruda yine hoş bulduğum bir soru arkadaşlar. 5 görece daha kolaydı. Devam ediyorum. Şöyle bakınca 9 klasik daha önce çıkmış sınav sorusu. 10 güzel bir soruydu arkadaşlar. Onu bir inceleyebiliriz tekrar. Sonrasında 11 zor gibi duran şıklara baktığım zaman kolay bir soruydu. 12 uzun gıcık bir dizi sorusu ÖSYM sorar mı? 13 yine gıcık bir logaritma. Gıcık demeyeyim de uzun, ben uzunlara gıcık diyorum. Sonrasında arkadaşlar 15 güzeldi, zaten kanala attım. Topluluk kısmına. Dediğim gibi 17'de şu A'nın sıfıra gitmesi üçgenin buraya şu tabana inmesi demekmiş. Ona dikkat edin.
18 güzel. Şöyle bakıyorum. Burada arkadaşlar. 21 geçen sene de soruldu. Klas bir soru arkadaşlar. 22 fena değil. 23'te polinom bölmesi yapmayı unutmamak lazım. İntegral sorusu tertemiz güzeldi 24. soru. 26 tertemiz güzeldi. İntegrallere 2'de 2 verdim ikisine de. Trigo'dan arkadaşlar bu sayfada değil de şu arka sayfadaki hoşuma gitmişti. Zaten çıkmış sınav sorusunun sadece şeyleri değiştirilmiş, sayıları. Bu arkadaşlar 31'i bayağı beğenmiştim. Güzel yani. Hep de yani gözüküyor da şu 90'ı falan çizme iyi yani soruda. Sonra 34 güzel bir soruydu arkadaşlar. 36 geçen sene de beğenmiştik hatırlıyorsanız. Şöyle bakalım. 39 da fena değil. Ya zor değil de hani ne yapacağım ne yapacağım diye düşünme sorusuydu. Güzel ya, ben bu denemeyi beğendim arkadaşlar. Valla hazırlayanların ellerine sağlık. Çok hoş, geliştirici bir denemeydi diye düşünüyorum. Umarım siz de istediğiniz sonuçları almışsınızdır. Birlikte deneme çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. 88 gün boyunca lütfen deneme çözelim. Umutsuzluğa kapılmayalım. Çünkü başaracaksınız. Böyle düşünüyorum. Hep birlikte çalışacağız. Daha çok güzel günlerimiz var. Ders çalışmam olayını bir kenara bırakalım. Birlikte deneme çözelim. Size zahmet. Kendinize çok iyi bakın. 3. denemede görüşürüz.